Evet, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Mortis sinirlendi. Psikopata bağlandı. Çünkü Melek Star hediyeleri geldi arkadaşlar. Şeytan Star hediyeleri çıkmadı. Melek Star hediyeleri çıktığı için Mortis kafayı yedi ama olsun. Sizler de arkadaşlar Mortis'e moral vermek için şöyle videoya bir like bir yorum atarsanız <laughs> sevinirim. Mortis'e moral vermek ne lan? Neyse arkadaşlar hemen şöyle açıyoruz. 50 mi? Ulan o kadar döndüm parladım, nasıl 50 veriyorsun la? Oğlum psikopata bağlama lan beni. Bu melek star hediyeleri ne olmuş lan? Bitmiş lan bunlar. Neyse arkadaşlar biz burada Mortis olduğu için belki çıkaramadık ama bir level hesabımızdan bence çıkartırız. Çünkü bunda çok fazla melek falan filan hediyeler yoktur diye düşünüyorum. Hemen şöyle açalım abi. Oha lan, buradaki hiçbir ödül almamışız. <laughs> Ulan bir level hesabına giriş yapmazsam hesap 2 olur. Aha dur dur geliyor. Geliyor geliyor. Ulan 500 bin saçma sapan bir şey verirsen derken oy, oy. Fedai Mek mi? Lan be, melekler şeytanlara karşı mükemmel kostüm bu arada arkadaşlar. Hadi bir tane daha. O emoji emoji geliyor galiba. Bir tane sprey geldi arkadaşlar. Like atanlara gelsin o sprey. Kalplerimizi bırakıyoruz like atanlara, yorum atanlara. Lan oğlum yanlışlıkla elimdeydi lan. Oğlum lan oğlum elim yarım yarım parça değildi. Bu ne lan? Aa güzel güzel. Oo rozeti de geldi. Tamam. Hadi bakalım. Son bir tane. Oğlum bak ben size dedim. Yani ben size dedim arkadaşlar bunlardan bir şey. Bunlardan ne veriyordu lan? Kaos mouse veriyordu. Bunlar kaç gün var? 5 gün var. Neyse bunu 5 gün sonra bir şeyler yaparız. Şimdi savaşçılardan neye giriyoruz? Bunların hepsi bir level. Bize ne çık? Oğlum karakterler nerede lan? 23 tane karakter mi? Arkadaşlar. Oğlum Meg'in falan nerede? <laughs> Ulan gene karakterleri yok etmişler. Oğlum kafamı buluyorsunuz lan bizle. Gene mi karakterler gitti lan? Oğlum benim 2 level'da zaten karakter yoktu. Kaç tane karakter kaldı lan? Oğlum kaç tane karakter kaldı lan sende? 12 tane karakter mi? Lan ne yapıyorsun oyun, ne yapıyorsun, kafayı mı yedin? Bir gün başka karakterler siliyor, bir gün başka karakterler siliyor. Oyun kafayı yedi bütün. Bu ne lan? Oha. Oğlum ben bunu ilk defa görüyorum lan. Baya güzel bir emojiymiş arkadaşlar bu arada. Ama oyun kafayı yedi. Karakterleri siliyor. Öbür suikastçileri yok ediyor. Ne bileyim saldıranları, helpçileri, mepçileri yok ediyor. Diğerlerini getiriyor. Oo, oyuncu simgeleri mimgeleri geliyor. Abi salın biz ya. Ben karakter, ben kupa kasmak istiyorum belki. Niye benim iki tane karakterimi geri verdiniz? Oğlum biz bunları harcamadık mı lan? Niye bunlar tekrar geri mi geldi arkadaşlar? Bu bir altında ben ödülleri almıştım sanki bu hesaplarda. Bu hesaplara bu ödüller tekrar geri mi geliyor? Anlamıyorum ki. Neyse. Melek Star hediyesinden devam ediyoruz arkadaşlar. Belki bize melek kostümlerin hepsi çıkar da <laughs> karakterler yok. Lan ben az önce Meg'in kostümünü gösterecektim bir oyun. Nereye gönderdin lan? 20 tane karakterim <laughs> kalmış oğlum. Ben 20 karakterle ne oynayacağım?
Allah Allah ya. Oğlum, oğlum bitti lan. 20 tane karakter nedir lan? Oğlum ver lan, hadi lan. Ver, efsanevi ver lan bari. Ulan bir işe yara lan. Ulan bütün hesaplarımda karşıma Shelly çıkıyor. Ben de diyorum ne oluyor? Hesaplar nereye gitti? Ne oldu? Bak bu hesabı açtığımda da gene Shelly çıktı da aynı hesap mı lan bu? <laughs> Ya oğlum sistem bir git lan. Şu sistemi sevmedim arkadaşlar. Bu sistem telefona, tablete yeni geldi. Oğlum bir git ya. Niye benim ekranımı böyle yapıyorsun ki? Yani sana kim diyor bu ekranı böyle yap diye ya? Oğlum saçma sapan şeyler getirmişsiniz ya. Ulan keşke güncellemeyi yapmasaydım ya. Vallahi güncellemeyi yaptım. Ekran böyle bir değişik meşik bir şey. Oğlum büyüt şu ekranı, büyüt lan. Oyuna girme. Allah belanı, neyse. Abi ekranı büyütüyor. Küçük küçük bir şeyler yapıyor. Allah'tan oyuna girmedi. Oyuna girseydi dünkü gibi. Neyse. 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 Şimdi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum küçültme lan ekranımı. Allah Allah. Bir ayar çekiyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Ekranımı küçültüyorsunuz. Şuradan bir zımbırtı mı acaba lan o? Şurada bir şeyler var. Yani odak modak. Şu salakça şey mi? Şu mu acaba? Bilmiyorum. Bir şey açık kaldı herhalde. Aynen o olabilir arkadaşlar. Bir şeye tıkladım. Sanırım o ekran küçültme. Oo, oyuncu rozeti. Hadi bakalım. Oyun rozeti geldi bilmem ne. Oğlum güncelleme, daha yeni güncelleme yaptım ben bu tablete. Yapmaz olaydım ya. Vallahi billahi sinirim bozdu. Neyse. Neyse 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 neyse. 29 29 29 29 26 26 26. <laughs> Lan oğlum yürü gidin lan. Bak gene her yerde Shelly var ya. Abi ben belki Shelly görmek istemiyorum ekranda. Niye bana Shelly'yi koyup koyup durdun? Bütün karakterleri yok ettin. Niye yok ediyorsunuz oğlum karakterlerimi? Neyse dur, kostüm geliyor. Neyse dur dur dur. Geliyor geliyor. Hadi şeytan melek. <laughs> Oğlum bizimle geçiyorsun. Neyse bir tane daha geliyor arkadaşlar. Bir kostüm daha geliyor. Lan az önce kostüm gelmedi ki. Bu sefer verirsin herhalde. Bu sefer kostüm ver ha. Oğlum gene Meg verdi lan. Oğlum değişik misiniz lan? Neden Meg veriyorsunuz? Aa gene bir kostüm geliyor lan. Oo emoji geliyor galiba. Oo blink blink. Tamam neyse bir tane daha kostüm mostüm versen güzel olur. Oğlum gene aynı kostüm. Lan oğlum bitmiyor mu bu? Bu hesapta fazla mı açtık lan? Ne yaptık? Neyse hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Meg'i gösteremiyoruz zaten. 26 44 13 43 13 43 13 43. 200 savaşçı yok etmeyi unutma. Bugünlük izinde zor bir durum. Ne diyor lan bu? Bugün ne diyorsun lan? Ne oğlum ne istiyorsun? Tamam bunu aldık kardeş. Tamam okey bu tamam. Saçma sapan şeyler veriyor. 200. Oğlum hiper şarj nereden geldi lan? Saçma sapan şeyler veriyor. Bize diyor ki bugün iki savaşçı. <laughs> Tamam tamam. Neyse hemen devam ediyoruz arkadaşlar. 100 mücevher. Bize güzel kostüm versene. Bir tane sadece Meg mi alacağız lan? Oğlum siz ne aldınız arkadaşlar? Sadece Meg mi aldınız, kek mi aldınız? <laughs> Kek alanlar var mı gençler? A101'den ne lan, küçükken böyle BİM'e giderdik. 1 liramız vardı. 25 kuruş, yok 10 kuruşluk kek, 10 kuruşluk kola, 10 kuruşluk cips, 25 kuruşluk jelibon, bilmem ne bilmem ne. 1 liraya marketi satın alırdık lan. Küçük küçük çekirdekler falan alırdık böyle. Oğlum eski günler. Ulan şimdi siz 1 liraya sakız bile alamıyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar valla eski sistemde 1 liraya markete girdiğimizde her şeyi alıyorduk ya. Benim zamanımda tabii ki. O zamanlar güzeldi be. Valla o zamanlar güzeldi. Şimdi her şey pahalandı. Her şey uçtu. Şimdi siz markete girdiğinizde 100 liraya belki o kadar şey alabileceksiniz. 100 liraya bile alamıyorsunuz. Bir tane kola 40-50 lira olmuş. Yani 1000 liranız varsa benim aldığım şeyleri alabiliyorsunuz şu anki dönemde arkadaşlar. La git lan git lan. Süper Ender Memler git. Allah Allah. 23.72'den 30.21'e gidiyoruz arkadaşlar. Gelsin bakalım suikastçıları kaldı. Abi hiper şarj ver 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 ver. Sanki hiper şarjı alevli malevli neyse. Şimdi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan gene melek hiper şarj hiper star mı tar bir şeylerini açalım. Melek star hediyelerini açıyoruz. Bundan aha bir şey geliyor. Aha gelmiyor. Aa, gelsene oğlum. Adamı hasretme lan, gel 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 hele gel gel gel. Ulan hep aynı yere basıyorum. Bir sene de ağzına basacağım lan. Senin şu suratına basayım bakayım. Şimdi senin şu kafandakine basayım. Allah'ım. Senin neyse dur. Hiçbirine basamadık. Şimdi geç abi. Bunu da geçtik arkadaşlar. 30-22'yi de geçtik. 30-21'i geçtik pardon. Destansı. Aa, destansı yazan hesap. Destansı yazan hesap. Bir dakika bir dakika. Destansı yazan hesaptan çiftli basıyorum şu an. Combo yapıyorum. O. Çiftli combo, dörtlü combo, beşli combo, yedili combo, onlu combo, 20'li combo, 9999'lu combo. Komlo, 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 komlo. Oğlum basıyorum basıyorum niye gelmiyor? Tamam dokunuyorum kanka. Basıyorum dokunuyorum. Tamam sen rahat ol. Ben dörtlü beşli basmaya çalışıyorum da. Hadi lan bundan gel. Oğlum gelsene ya. Bütün tuşlara basıyorum gene gelmiyor. Arkadaşlar bunun taktiği var mı? <laughs> Hiper şarj. Aa, al sana hiper şarj. Ne lan bu? Bazın hiper şarjı. Bazuka. Bazuka. Şimdi 33.45'ten 33. Lan rastgele seçeceğim lan. Niye ben 33.45 diyorum? Ver lan şu hesabı. Ulan neye girdik lan biz? Kaç seviye lan bu? 10 level mı? 10 level mı? O ücretsiz Poco mu? Ücretsiz Poco mu? Screenshot. Arkadaşlar videonun konusu ücretsiz Poco aldım. Başlığa yazacağım lan ücretsiz Poco aldım diye. Hep siz mi yazacaksınız ben? Biraz da ben yapayım. Clickbait değil abi, ekranda çıktı. Ahanda Poco ücretsiz aldım mı? Aldım. Allah Allah. <laughs> Yapacağım bunu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani ekrana ücretsiz Poco aldım. Yani alabilen var mı? Yok. Bakın bu rastgele <laughs> hesapta çıktı. Ulan bunda karakter yok ki, ne verecek acaba? 10 level hesapla bu. Yani random seçe seçe 10 level hesabı seçmişiz arkadaşlar. Aha geliyor bak ha. Ulan Poco'nun melek kostümü var mıydı <laughs> acaba?
Ne geliyor lan? Oo, Nani'nin melek kostümü mü? Bu ne oğlum? Çam mani. Oğlum Nani'yi ver lan bari. Ulan melek bu ya, bu nasıl bir şey oyun? Allah Allah. Ulan neyse, şimdi karakter yokken de kostüm getiriyor değil mi bu? Hadi bakayım. Gel bakayım. <laughs> Oğlum bu ne? XP'ler XP'ler yeni gelmeye başladı. Ne oluyor lan? Ver lan şuradan 1 liramı. Ver lan 1 liramı. Ver lan şeytan kaos mos. Neyse ne diyorum lan ben? Like at. Like at, like at, like at. İşte sen oradaki alo, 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 alo. Bunu izleyen, dinleyen, gören, yanındaki arkadaş, arkasındaki arkadaş, sağındaki arkadaş, yukarıdan bakan, aşağıdan bakan, soldan bakan, köşeden bakan, bakan da bakan, like at, tamam mı? Like atmazsan hep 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 bir şeyler bir şeyler. Neyse. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi ücretsiz olarak Efso Poco'yu aldık. Oğlum karakter yok. Ulan Poco da mı yok? Ulan biz bunda Poco'yu almıştık, karakter yok. Neyse, savaşçılar bir tane savaşçı arkadaşlar. Belki de bu ekranı koyarım ya, bilmiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.